Herkese merhabalar. Metroda Okuyanlar'da bu akşam Sena Hanım yanımızda. Sena Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle okuduğunuz kitabı bize gösterebilir misiniz?
Jane Austen Akıl ve Tutku kitabını okuyorum şu an.
Ne kadar güzel. Neden bu kitabı seçtiniz Sena Hanım?
Çünkü Jane Austen klasiklerini seviyorum. En sevdiğim kitaplardan biri zaten Gurur ve Önyargı. Bu da onun benzeri bir kitap olduğu için heyecanla okumak istedim.
İneceğiniz durağa kadar ortalama kaç sayfa okuyorsunuz peki?
Yaklaşık sanırım 20-25 sayfa okuyabiliyorum ben.
Gayet iyi bir rakam aslına bakarsınız. Evde okumak mı daha iyi, metroda okumak mı daha iyi?
Önceliğim evde okumak ama iş temposundan dolayı metroda her zaman zamanı değerlendirmeyi seviyorum.
Son olarak bize en sevdiğiniz 3 kitabı söyleyebilir misiniz?
Tabii biraz önce bahsettiğim gibi en sevdiğim kitap Jane Austen'dan Gurur ve Önyargı. İkincisi Taş Kağıt Makas diyebilirim. Çok güzel bir kitap ve beklenmedik bir sonu var. Herkese öneririm. Son olarak da Ben Kirke diyebilirim. O da güzel bir klasikten ve kurgusu iyi tasarlanmış bir kitap.
Hastane Adliye.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Rica ederim. Ne demek?
Metroda Okuyanların bu akşam sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.